Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü test konuğumuz efsane bir araç. Fiat'ın e, doksanlı yıllarda, özellikle iki binli yıllara kadar damga vurduğu, piyasanın adeta tozunu attırdığı yerli Mercedes'le beraberiz. Arkadaşlar aracımız bir altı S L X i E modeli. doksan dokuz yılında üretilen bu araç yetmiş beş beygir motor gücüne yüz yirmi dört Newton tork değerine sahip ve bu aracın sıfırdan yüze hızlanması on iki nokta dört saniye. bin elli kilo olan araç için bu motor ve bu tork değeri yeterli geliyor. Arkadaşlar aracın bagajı üç yüz elli litre ve bu bagajın içinde de artık sonradan takılan tüp vesaire varsa artık bagajın hacmi de bayağı bir azalıyor. Yaklaşık üç yüz litrelere kadar düşebiliyor. Arkadaşlar TİPO bir efsane. Tabi efsaneler ölmez. Sadece şekil değiştirir demiştik daha önce Doğan S L X videomuzda. Bu da şekil değiştiren efsanelerden bir tanesi. Yurt dışında hala Fiat Egea olarak, Egea'nın hatchback modeli olarak Tipo'lar üretilmekte. Bizim ülkemizdeki Egea'lar, e, özellikle Avrupa ülkelerinde TİPO olarak adlandırılmakta. Arkadaşlar e, Tipo'nun bir altı motoru bu. M P I motor, bir altı M P I yazıyor. Şurada da Fiat yazısını görüyorsunuz. E, bunların bir dört versiyonu da var. Onlar yetmiş beygir. Bunlar bir altıları yetmiş beş beygir güç üretiyor. Daha çok tutuluyor zaten bir altı motorları. Piyasada daha fazla. E, karbüratörlü olanlar ise daha çok doksan altılarda falan üretilen Tipo'lar. Arkadaşlar aracın önünden başlayalım yine. Ee, önde bir Fiat logomuz var. Ee, dört çizgili bir Fiat logosu göze çarpıyor. Yine düz panjuru var. Bunun farklı şekillerde de panjurlar var. Sonradan yapılmış ön farlarda bir kaş mevcut. Ee, normal ampullü şeyleri var. Bunun lambaları var. Ee, sis farlar var. Önde iki tane. Gövde rengi olmayan bir tamponu var. Bunları bazıları boyatabiliyor gövde rengine. Ee, düz bir motor kaputumuz var. Önde iki tane çizgi, e, hemen belirginleşiyor. Arkaya doğru ilerliyor ve şu e, ızgaraların hemen bitiş noktalarında, köşelerinden ileriye doğru giden iki çizgimiz mevcut. Sileceklerimiz burada görünüyor ama fıskiyeleri içe gizlenmiş. Bu da güzel bir ayrıntı olmuş. yüz yetmiş beş altmış beş on dört jant lastik oranı mevcut. Gövde rengi ayna kapaklarımız mevcut ama gövde rengi olmayan e, açma tutamaklarımız var. Ortada bir omuz çizgisi önden arkaya kadar, hatta arka stoplara kadar geliyor. Altta yine bir ortada e, plastik bölüm var. İşte sağ sola kapılar çarpmasın diye. Altta sonradan yapılmış spor görünüm sağlayan bir marşpiyel mevcut. Üstlerse e, iki kapı arası ve arka siyahlaştırılmış, arka sonradan yapılmış. E, bunları işte kaplamayla vesaire yapabiliyorsunuz. Araçta yine sonradan yapılmış e, rüzgarlıklar mevcut. Anten ön kısımda yer alıyor. Radyo anteni bazen bazı arabalarda arkada olur ama bu spor bir araç. Arkaya doğru gelelim.
Bagaj kapağının üstünde burada güzel bir rüzgarlık var. Araca da çok spor bir hava katıyor. Zaten bu rüzgarlık yoksa Tipo'ların arkası çok da e, yani özellikle üst bölümü çok güzel görünüyor. E, iki tane belirgin stop lambası var. Bu stop lambaların ortasında sonradan yapılmış tabii bir modern bir Fiat logomuz mevcut. TİPO bir altı i E, Tofaş ve Fiat logolarımız da sağda ve solda mevcut. Plakanın etrafı siyahla kaplanmış. Normalde gövde rengi oluyor. Arka tamponumuz gövde rengine boyanmış. Aracın şurada bir tuşu var. Bu tuş yardımıyla bayağı Allah ağır bir bagajı var. Bagajını açabiliyorsunuz. Üstte pandizotlu var. Pandizota tabii sonradan iki tane hoparlör takılmış. üç yüz elli litre demiştik bagaja. Bagaj normal e, bir genç için, işte genelde de zaten bu aracı gençler kullanıyor. Gençlerin kullanımı için ideal. E, üç yüz elli litrelik bir bagaj. Eşiği gayet küçük ve e, kenarları şöyle baktığımızda döşenmiş. Arka koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor ama kırk oran olan bölümde L P G tank olduğu için orayı yatırmak çok fazla bir anlam ifade etmeyebilir. Bagajda şurada ışık var. Şöyle bagaj kapanınca hemen sönüyor. Yine e, ekstra bir detay olarak buralarda hem sağda hem de solda e, iki tarafta da e, hoparlörler var. Bu hoparlörler de orijinal. Tutamak yok. Sadece ortada bir plastikle kaplanmış bölüm var ama sağ ve sollarda bir plastik kaplama yok. Tutamak olmadığı için de bagajı şöyle indiriyoruz. Arka kapılardan başlayalım. Orta toklukta bir e, tokluğu var. Aracın arka kapısının şu üstler plastik, sert plastik. E, ama şurada da yine deri görünümlü sert plastik devam ediyor. Kapı açma konularında herhangi bir krom detayı yok. E, ve manuel olarak indirip kaldırabiliyorsunuz arka camları. Ön camlar ise otomatik. Şurada bir küllük var. Herhangi bir eşya saklama gözü yok ama bir küllük burada mevcut. Şöyle içeriye doğru baktığımızda uzaktan da göstereyim şöyle biraz. Koltukların böyle şişkin şişkin olduğunu görüyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir ayrıntı. Tipoların ve Doğan Selex'leri de dahil, hatta onların koltuklarını ben oldum olası sevmişimdir zaten. Çok da büyük diyemeyeceğimiz, çok da küçük diyemeyeceğimiz bir şap tüneli var. Şöyle daha yakından bakalım. Şurada bir hava çıkışı var. Bu da gerçekten o yıllara göre lüks bir özellik diyebiliriz. Ortada bir tane kol dayama mevcut. Bayağı da büyük bir kol dayama bu. Büyük olduğu için de bu kol dayamanın üst kısmına bir kafalık koyulmamış. Arkadaşlar aracın arka baş mesafesi bayağı iyi. Neredeyse bir karışa yakın bir baş mesafesi var. Ee, diz mesafesi de yine bir karışa yakın bir diz mesafesi var. Bu da hatchback bir araç olmasına rağmen Tipoların arka bölümünde e, oldukça rahat olmasını, geniş olmasını sağlamış. Aynı zamanda da az önce dediğimiz gibi koltuklar puf puf ve bu koltuklar da gerçekten çok rahat. Arkalarda yine eşya gözleri mevcut. Hem sağda hem de solda böyle kağıt, kürek vesaire bir şeylerinizi koyabileceğiniz eşya gözleri mevcut.
Ee, yine ayarlı emniyet kemeri mandallarımız var. Hem sağda hem de solda. Tutamaklarımız şoför bölümü hariç diğer her tarafta tutamak mevcut. Ama şoför tarafına böyle bir ekstra bir tutamak koyulmamış. Arkadaşlar aracın arka kısmında herhangi bir aydınlatma mevcut değil. Ama e, ön kısmında şöyle göstereyim, bir aydınlatmamız var. Arka kısımda aydınlatmanın olmaması arkada oturanlar için bir dezavantaj diyebiliriz. Arkadaşlar arka taraftan ön görünümü de bu şekilde. Arabamızın ön kapısı arkalara göre biraz daha tok diyebiliriz. Üstlere bakalım. Burada da yine sert plastik kullanılmış. Burada dört tane tuş var ama ikisi bir üsttekiler açmak için camı, alttakileri kapatmak için. Yani böyle hani arka taraf manuel demiştim. Niye böyle dört tane şey var demeyin. Ee, yine şurada küçük kol dayamamız mevcut. Yine burası da sert plastik. Arkada yoktu ama ön tarafta bir eşya gözümüz var. Uzun, hatta Doğan Selex'lerde de aşina olduğumuz bir eşya gözü bu. Şurada bir detay var. Bu da e, geceleri özellikle parlaması, kapının açık olduğunu göstermesi açısından güzel olur. Şöyle içe doğru baktığımızda aracın görünümü bu şekilde. Şoför koltuğunda hem yükseklik hem de sırt ayarı mevcut. Ama yolcu koltuğunda yükseklik ayarımız yok. Sadece e, bel ayarımız, yani sırt ayarımız mevcut. Şimdi efsane Tipo'nun iç detaylarına bakalım. Burada bir e, havalandırma menfezi var. Hem üstünde hem de altında iki göz mevcut bunun ama herhangi bir kapak mevcut değil. Burada o trip ve total trip tuşlarımız var. Burada gittiğiniz kilometre vesaire gösteren yine bir sis var tuşumuz burada mevcut. Şöyle göstereyim, direksiyon üzerinde herhangi bir tuş yok. Ee, ama gelin size şu efsaneyi göstermek istiyorum. Şöyle direksiyon oturduğunuzda şu kadran bölümü gerçekten o yıllara göre aşırı derecede modern diyebileceğimiz bir yapıya sahip. O yıllarda hiçbir araçta olmayan bir özellik bu. Ben de hala severim bu kadranın hem görünümünü hem de şeklini. Ee, bakın burada işte sinyal lambasının e, ışığı, işte farlar, işte fren balatası ki o dönemde pek olmayan özellikler. Kontağı çevirelim. Bunlar da yansın. İşte akünün göstergesi, yağ göstergesi. Bunlar gerçekten o yıllar için oldukça iyi özellikler. Şurada yine aracın kilometresini gösteriyor. İşte total kilometreyi gösteriyor. Şurada hızı gösteren bir e, göstergemiz var. Şurada benzin göstergemiz var arkadaşlar. Ve yanında da hararet göstergemiz mevcut. Şurada gaz göstergemiz var. İşte sekiz bin saat devir çevirebiliyor bu araç. Şöyle yana doğru geldiğimizde göstergede ekonomi ve power ışıklarımız var. Burada saatimiz mevcut. Alt tarafta ise elektronik çek dediğim e, farı, işte hangi kapının açık olduğunu gösteren bir özellik var. Şöyle aracımızı çalıştıralım, hem de sesini duymuş olalım. Şöyle.
Bakın arkadaşlar. Şöyle şoför kapısını açtım. Hemen açık diye sinyalini veriyor. Bu da gerçekten o yıllara göre çok güzel bir özellik. Şöyle bakalım. Şöyle dörtlü flaşör tuşumuz burada. Çok enteresan bir yerde gerçekten. Aracımızı şöyle durduralım. Şuradan sinyallerimiz, aynı zamanda da far ayarımız burada mevcut. Şuradan far ayarını yapabiliyorsunuz. Şuradan şöyle göstereyim. Burada da silecek tuşumuz var. Şurada arka rezistansı çalıştırabiliyorsunuz buradan. Şuradan da sileceğin ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ortada Fiat logosu olan dört kollu bir direksiyonumuz mevcut. Şöyle yana doğru geldiğimizde şurada iki tane havalandırma menfezimiz var yine. Altta klimamız var ki bu araçta klima mevcut arkadaşlar. SLX zaten bir altı SLX daha en fullü mü var? Yani en fullü bu zaten. Şurada ısıyı ayarlayabiliyorsunuz. Yine şurada klimanın bölümlerini ayarlayabildiğiniz tuşunuz mevcut. Yine burada klima tuşlarınız şöyle basmalı. Bunların bir de otomatik klimalı olan modelleri de var arkadaşlar. Bu manuel klimalı. Onları da tabi bulması biraz daha zor. Şurada bir küllüğümüz mevcut. Şöyle alt tarafında ama bu tutmuyor. Tabi yıllar biraz eskitmiş. Şurada bir teybimiz var. Flash okuyabilen bir teyip. Tabi sonradan takılmış. beş ileri manuel şanzımana sahip araç. Şöyle şanzımanı da göstereyim size. Tabi sonradan bir kılıf da buna takılmış. Şurada ayna ayar tuşlarımız var arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir özellik. Sağ ve sol aynayı buradan şöyle yerine göre ayarlayabiliyorsun. Şurada da bir joystick var. Şurada yine L P G göstergemiz. Burada el frenimiz şöyle var. Arkadaşlar yine şoför koltuğunda bir orijinal kol dayamamız mevcut. Bu araçla birlikte geliyor. Aynı zamanda kol dayamanın altında da şurada birkaç tane gizli göz de mevcut. Şöyle şu tarafa doğru geleyim. Torpidomuz var. Şöyle sağdan soldan basarak açılıyor. Biraz hızlı açılıyor. Ama kilitli bir torpido. Bu da güzel bir özellik. Şurada yine havalandırma menfezimiz var. Burada bir e, eşya gözümüz var. Burada şöyle göstereyim size. Böyle kutu vesaire ufak tefek şeyler koyabileceğiniz. Şurada aynalı ama herhangi bir ışığı olmayan bir güneşlik var. Orta bölüme doğru gelelim. Burada ışıklarımızın ayarları mevcut. Şurada zaten beyaz ışıklarımız mevcut. Şurada herhangi kararması olmayan bir ayna, ayna var arkadaşlar. Şoför tarafında güneşliğimiz yine mevcut ama burada herhangi bir ayna mevcut değil. Arkadaşlar şu iki özelliği de anlatmadan geçemeyeceğim. Ee, şu sağ tarafta direksiyon ayar mandalımız var. Direksiyon ayar mandalını şöyle kendinize doğru çektikten sonra direksiyonu şöyle yukarı aşağı olarak belli bir oranda indirip kaldırabiliyorsunuz ama derinlik ayarımız mevcut değil. Şurada da yine motor kapını açabildiğiniz bir bölüm var. Ee, yani o yıllara göre gerçekten küçümsenmeyecek, özellikle lüksler. Hani dedik ya, yerli Mercedes, yani bu bildiğiniz Mercedes bu araç. Ee, böyle ummadığınız özellikler bulunabiliyor araçta. Arkadaşlar şöyle sustalı olmayan e, düz bir anahtarımız mevcut. Şurada üzerinde bir Fiat logosu var. Sonradan yapılmış bir e, anahtar kitleme organizasyonu da şurada mevcut. Arkadaşlar şimdi test sürüşüne başlayabiliriz. Aracımızı bir çalıştıralım, bir sesini duyalım.
Gayet de güzel bir sesi var. Arabamızın sahibi İdris de yanında. Yine sosyal mesafeyi koruyarak e, testimizi yapıyoruz. Şöyle yola çıkalım şöyle yavaş yavaş. Araç size gerçekten böyle e, konfor hissi veriyor. Güzel yani. İdris, kaç yıldır kullanıyorsun sen bu aracı?
Hala iki buçuk yıldır kullanıyorum.
İki buçuk yıldır. Az da değil yani, bayağı bir tecrübe edindin yani bu arabayla ilgili. Arkadaşlar araba e, böyle şoför koltuğunda yüksek konumlandırmasından dolayı e, yola hakim olabileceğiniz bir araba. Gayet e, hakimiyet konusunda size sıkıntı yaşatmıyor. Şöyle gelelim yola doğru da çıkalım yavaş yavaş. Sağımız solumuz serbest. Kedi var orada. Kediye dikkat edelim. O yıllarda gerçekten çok sevilen ve çok ekstra özelliği olan aman bir araç bu. Uno'ların bir üstü Tempra'larında hatchback diyebiliriz. Hepsinde yine özellikle Tempra'yla e, Tipo'da bu göğüsü görebilirsiniz. Uno'larda tabi bu yok. Bunun makyajsız versiyonlarında burada göstergeler bildiğimiz katran şeklinde ama bunda elektronik. Bu elektronik de şöyle bir sıkıntı yaratabiliyor. E, zamanla sönmeler yaşayabiliyorsunuz. Elektronikte veyahut da beyinsel problemler yaşayabilirsiniz. O yüzden eğer TİPO alacaksanız bu katranlara dikkat edin. Zaten en çok korkulan şey de bu değil mi? Katranlarda herhangi bir elektronik sıkıntı çıkması.
Tabii tabii. Aynen.
Aracın görüş, görüş açıları gayet güzel. E, aynaları böyle küçük küçük ayarlanabilir aynalarımız var ama küçük olmasına rağmen bize güzel bir görüntü açısı sağlıyor aynalar. Aynı zamanda süspansiyonları da biraz sert değil mi? Hani şöyle çok yumuşak değil yani. Çok öyle aşırı yumuşak bir süspansiyonu var diyemeyiz araç için. Ee, ama motor sesi gayet muazzam. Hani içeriye böyle çok rahatsız etmeyecek bir motor sesi geliyor arkadaşlar. Böyle çok da e, şey diyemeyiz yani çok gürültülü bir motor var diyemeyiz. Ama M P I motor size yani yetmiş beş beygirin tamamı neredeyse sunuyor. Bu da güzel. Zaten piyasada bu aracın e, motorun sağlam olduğunu herkes biliyor. Yani güzel bir motoru var. Yaklaşık iki yüz elli binde, üç yüz binde birçok TİPO görebilirsiniz piyasada. E, halen de rahatlıkla kullanılan temiz araçlar piyasada mevcut. Arabanın oturum olarak sağ solla destekleri güzel. C segment ama e, baldır desteği biraz zayıf. E, ama koltukları çok rahat. Yani cidden koltukları rahat bir araba. Frenleri biraz şöyle sert değil mi? Böyle hani yumuşak, şimdi bildiğimiz iki bin on dokuz iki bin yirmi bir araç değil bu. Frenleri biraz da o yıllara göre e, güzel bir araç. Yani frenleri de böyle biraz sanki şey gibi, böyle pompalamak lazım gibi görünüyor duruyor frenlerini. E, şanzıman oranları şöyle bakalım.
Gayet güzel. Arabayı iyi kaldıran bir şanzımanı var yani. Şanzımanı iyi oranlanmış. Şöyle biraz hızlanalım. Araç hızlanmaya da geliyor yani. Böyle özellikle eğer düz bir e, yerde yaşıyorsanız değil mi? Bu araba size bu motorla gayet yeterli olur. Ama böyle çok rampalı bir yerdeyseniz o zaman biraz sıkıntı, aynen sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle şuradan dönelim. Sinyalimizi de bayağı erken yapmışız. Deminden beri çalıyor. Şöyle şey gibi Travego'ların durma sesi olur. Böyle motor sesi böyle uuu diye böyle bir yavaşlama sesi var arabada. O da gerçekten güzel yani. Şöyle gelelim. Bagajı biraz küçük tabii, hatchback olmasından dolayı bagaj çok fazla bir beklenti içine girmemek lazım. Bagajı biraz küçük bir araç. Ee, genellikle zaten gençlerin kullandığı, modifiyeye de çok yatkın bir araç. Bizim arabanın, aracımızın sahibi de e, kaç yaşındaydı İdris? Genç.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz. Yani yirmi sekiz. Ya, yaşlı değilsin ya.
Evet.
yirmi beş yaşındayken aldın arabayı, iki buçuk yıldır falan kullanıyorsun.
Aynen.
Yani tamamen genç arabası diyebiliriz. Hani eğer gençseniz e, böyle güzel biraz yapı, yapılabilecek böyle modifiyeye yatkın bir araç arıyorsanız, böyle ucuz yollu. Yani ucuz yol dediğim de yani çok da böyle bedava değil. E, birkaç yıl önce işte on beş milyara falan alabiliyordunuz Tipo'lardan iyilerini. Şu anda yirmi yirmi beş arası, böyle biraz daha kilometresi düşükse, biraz daha böyle e, temiz kullanılmışsa işte yirmi yedi yirmi sekize doğru çıkıyor artık, değil mi?
Çıkıyor.
Yani o fiyatlara alınabilecek bir araba. Özellikle temizini bulabilirseniz, dediğimiz gibi bunlar da arızalanan ön göğüs işte fazla elektronik olduğu için arıza yapabiliyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Bir de e, şanzıman değil mi? Şanzımanda da bir sen bir sıkıntı yaşadın herhalde.
Şanzımanlar yani tipolarda şanzımanlar sıkıntı yaşanıyor genellikle.
Çok sıkıştırmamak lazım herhalde şanzıman, değil mi?
Yani ne
Ama şey, parçası ucuz.
parçası olur. Ne boğacaksın ne şişeceksin. Orta oranda süreceğim bu aracı.
Yani orta ayarda süreceksin. Yani güzel bir araba. Ee, gençlere özellikle kesinlikle tavsiye edilebilecek bir araba. Hani alınır mı diye düşünenlere bence alınır yani. Arkadaşlar, TİPO incelememiz de bu şekildeydi. Efsane Tipo'yu, Mercedes'imizi <laughs> değil mi? Yerli Mercedes'imizi inceledik. Ee, başka bir videoda, başka bir incelemede görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeyi, videolarımızı, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğenip de yorum atarsanız bunlar da bizim için çok önemli. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki ilk bildirim size gelsin. Allah'a emanet.